Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir iple ve güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Bakın Alize Angora Gold'da çalışacağız. 2,5 numaralı şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim çok tatlı, rengi bakar mısınız güzelliğine? Şöyle renk numarasını da içine koymuştum. Eğer almak isteyenler olursa arkadaşlar diye. Şöyle bakın. Şurada Color 681 numarası bu arkadaşlar. Gold, Angora Gold diye geçiyor. Eğer isterseniz yine tekrardan içine koyuyorum. Soran arkadaşlara yardımcı olurum. Yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. İlmeklerimi atmaya başlıyorum. Modelimiz 3 ve katlarından oluşuyor. 3 artı 3 artı 3 artı 2 ilmek de kenarlar için atacağız arkadaşlar. Ben bu şekilde ilmeklerimi atıyorum. Bir miktar ilmek benim için yeterli olacak. Şöyle bir miktar ilmek attıktan sonra sayacağım arkadaşlar. Şöyle sayalım bakın. 2 tane kenar için 2 ilmeğimi ayırıyorum. Bakın 3 bir model, 3 bir model, 3 bir model, 3 ilmek bir model, 3 ilmek bir model, 3 ilmek bir model ve kalan 3 ilmek de bir model. 3 ilmek daha atacağım arkadaşlar. Benim için bu kadar yeterli olacak. Sizler de bu şekilde veya sayarak sayabilirsiniz. 3, 6, 9 diye ilmeklerinizi ben görsel amaçlı sizlere o şekilde hani 3, 3 ayırdım. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Şişimi çıkarıyorum ve ben direkt modelimi uygulamaya geçeceğim arkadaşlar. Sizler modelin alt kısmı için lastik yapabilirsiniz. Lastik yakışan bir model. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi kendime aldım arkadaşlar. Bakın. 1, 2 tane ters. Bir ilmek düz. Bakın bir düz. 1, 2 ters, bir düz. 2 ters, bir düz. 2 ters, bir düz. Bakın şöyle 2 ters, bir düz, 2 ters, bir düz, 2 ters, bir düz olarak birinci sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Bakın bir düz, 1, 2 tane ters, bir düz, 2 ters, bir düz, 2 ters, bir düz, 2 ters. Burada 2 tane ters ördükten sonra kenar ilmeğimi de öreceğim arkadaşlar. Şöyle 2 tane düz. Bakın bu şekilde ayarlamış olduk. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ben burada bakın 2 ters bir düz olarak modelimiz bitti. Bir de kenar ilmeğimiz var. Onu da düz olarak ördük. Şöyle çeviriyorum. Arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, bir düz, 2 düz, bir ters, bir düz, 2 düz, bir ters, 2 düz, bir ters. Bakın yani gördüğüm şekilde arkadaşlar. Bir düz, 2 düz. Düz ilmeklerimi düz, ters ilmeğimi ters olacak şekilde örüyorum arka yüzünde. Ters, 2 düz, kenar ilmeğimi de örüyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde şöyle bir görüntümüz oluştu. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki ters. Bakın iki tane ters ördüm. Burada şimdi bu düz ilmeğimizde model yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın 5 tane ilmek çıkardım. Şimdi bir sonrakinde daha ayrıntılı göstereceğim arkadaşlar. 1, 2 tane ters örüyorum. Bakın 2 ilmek ters. Bakın şimdi burada işlem yapmıyoruz. Bakın bunda modeli koyduk. Bu aradaki düzde koymuyoruz. Bir düz, 1, 2 ters. Şimdi burada yine model koyacağız. Bakın 1 doladım, 2, 1 düz ördüm, 3, 1 doladım, 4, 1 düz ördüm, 5. Bakın 5 tane ilmek çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5.
Bir ters, iki ters, bir düz, 1, 2 ters, bir düz. Bakın buradaki düze işlem yapmadık. Bakın arkadaşlar. Bu düze işlem yaptım. Buradaki düzü boş bıraktım. Buradaki düze işlem yaptım. Buradaki düzü boş bıraktım. Şimdi buradaki düze bir ördüm, bir doladım, 2, bir tane ördüm, 3, bir doladım, 4, bir tane daha örüyorum ve 5. 1, 2 tane ters, bir düz. 1, 2 ters, 1, doladım, 2, 3, doladım, 4, ördüm, bakın 5. 5 tane ilmek çıkardım. 1, 2 tane ters, buradaki düzümü boş örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüyorum arkadaşlar. Bakın. Daha henüz hiçbir şey belli değil. Modelimiz ilerlediğinde göreceksiniz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, 1, 2 tane düz. Bakın şimdi bu aldığımız 5 ilmeği bir ters, 2 ters, 3, 4, 5 tane ters ördük. Bakın. Bir düz, 2 düz, bir ters, 1, 2 düz, bir ters, 2 ters, 3, 4, 5 tane ters, bir düz, 2 düz, bir ters, 1, 2 düz, bakın bir ters, 2 ters, 3 ters, 4, 5 ilmek ters. Bakın. Bir düz, 2 düz, 1, 2 düz, 1, 2, 3, 4, 5 tane ters. Bir düz, 2 düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın burası arka yüzü arkadaşlar. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Ön yüzü de bu şekilde.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters. 2 tane ilmeğim ters bakın. Burada 5 ilmeğimiz düz. 1 2 3 4 5. Bir ters, 2 ters. Bir düz. 1 2 ters. Bakın. 1 2 3 4 5 tane düz. 2 tane ters. Bir düz, 2 ters, 5 tane düz. 4 5. Bakın. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. 2 ters, 1 düz, 2 ters ve 5 tane düz. 1 2 3 4 1 2 3 4 5 tane arkadaşlar. 2 tane ters, kenar ilmeğimiz düz. Şöyle bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim ve arka yüzünde gördüğüm şekilde öreceğim arkadaşlar. Şöyle bir kısmını örelim beraber. Bir tane düz, bakın kenar ilmeğimi ters. 2 tane düz, bir ters, 2 ters, 3, 4, 5 ilmek ters bakın. Bir düz, 2 düz, bir ters, 1, 2 düz, 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ters. Bu şekilde bu sıramızı tamamlayıp geliyorum. Bakın arkadaşlar, ön yüzüne geldim. Çok güzel görünmeye başladı bakın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki ters. Bakın iki tane tersimi ördüm. Burada şimdi 5 tane düzümüz var. Bakın 3, 4, 5 şöyle. Bu 5 düzü 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 5 ilmeğimi beraber topladım, örüyorum. Düz olarak. Bakın şöyle. Sonrasında bir ters, iki ters, bir düz, 1, 2 ters. Burada yine 3, 4, 5 ilmeğimi beraber düz örüyorum. Bakın.
Bir ters, iki ters, bir düz, 1, 2 ters. Yine burada 5 ilmeğimizi beraber topluyoruz ve örüyoruz. Bakın şöyle bir ters, iki ters, bir düz, iki ters, 5 ilmeğimi beraber örüyorum. Bir ters, iki ters, kenar ilmeğimle bir düz ilmeğimi de örüyorum. Bakın birinci modelimizi bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, bir, iki düz. Bakın bu aldığım ilmek ters. Şöyle 5'ini topladığımız ilmek ters. Bir düz, iki düz. Bakın bir ters, iki düz, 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 bir ters ve kenar ilmeğimizde örüyoruz. Bu şekilde şu an birinci modelimiz bitti arkadaşlar. Arka yüzünde tamamladıktan sonra birinci modelimiz bitti. Şimdi bu sıramızda ikinci modelin kurulumunu da beraber yapalım. Sonrasında videoyu sonlandıracağız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki ters, bir düz. Bakın. Bir ters, iki ters. Burada şimdi şu boş olan ilmeğimize, düz ilmeğimize 1 doladım, 2, 3 doladım, 4, 5. 5 tane ilmek çıkardım bakın. 1, 2 ters, 1 düz, 2 ters. Buradaki düz ilmeğime yine 1 doladım, 2, 3 doladım, 4 ve 5. Bakın. Bir ters, 2 ters, bir düz, 2 ters. Buradaki düz ilmeğime yine aynı şekilde 5 ilmek çıkarıyorum. 1, 2 ters, 1 düz, 2 ters. Bakın arkadaşlar bu şekilde ikinci modelimizin kurulumunu yaptık. Arka yüzünde yine aynı şekilde bu 5 ilmeğimi ters, diğer ilmeklerimi de gördüğüm şekilde öreceğim. Yani şuradaki sıramızdan başlayıp buradan devam edebilirsiniz. Tekrar bakın bu şekilde oldu.
Ben daha önce çalışma yapmıştım arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle arkasını kapatayım. Koy. Çok güzel bir model oldu. Yelek modeli. Bakın Alize iple çalıştım. Şöyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Arka açık olduğu için, hani beyaz masa krem ip olduğu için net belli olmuyor sanırım arkadaşlar ama şöyle çok güzel bir model ve kolay bir model. Bakın. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Desteklerinizi, öneri ve fikirlerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın arkadaşlar.